İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le birlikte iki bin on dokuz yılında ünlü sanatçı Tarkan'ın Açıkhava Tiyatrosu'ndaki konserine gitmişti. Soyer'in İzmir için çok güzel şeyler yapacağına inandığını belirten Tarkan, İmamoğlu için de şu sözleri kullanmıştı.
Güler yüzünüzle, samimiyetinizle, sahiciliğinizle gün gibi doğdunuz İstanbul'a. İnşallah çok güzel şeyler yapacaksınız, inanıyoruz. Yanınızdayız, sizi seviyoruz Ekrem Bey. Beni onurlandırdınız bu gece konserime gelerek.
Konserde İmamoğlu çiftine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le eşi Neptün Soyer de eşlik ederken, konser öncesinde sahne arkasına gelen İmamoğlu'nu Tarkan sarılarak karşılamıştı. İmamoğlu Tarkan'ın "Yağmurlu hava sizinle güneş gibi doğacak" sözlerine "Estağfurullah, siz doğacaksınız biz ısıtacağız, çok iyi gördüm sizi" şeklinde karşılık vermişti. Konser sırasında şarkılarına bir süre ara veren Tarkan, eşleriyle birlikte kendisini izlemeye gelen İmamoğlu ve Soyer çiftlerine teşekkür etmişti. Soyer'in İzmir için çok güzel şeyler yapacağına inandığını belirten Tarkan, İmamoğlu için de "Güler yüzünüzle, samimiyetinizle, sahiciliğinizle gün gibi doğdunuz İstanbul'a. İnşallah çok güzel şeyler yapacaksınız. İnanıyoruz, yanınızdayız. Sizi seviyoruz. Onurlandırdınız bu gece konserime gelerek" sözlerini dile getirmişti.